Sakın Dubai'de emlak yatırımı yapmayın. Neden biliyor musunuz? Çünkü buradaki fark ettiyseniz birçok emlak danışmanı size bir markanın bir ürününden bahsedecektir. Aslında burada farklı zamanlarda, farklı projelerde farklı ödeme imkanları çıkıyor. Ve özellikle yatırım için sizin için önemli olan paranızın nasıl daha çok, daha kısa sürede değerleneceği olduğu için örneğin BurjHills ekibi gibi bir ekiple görüşebilirsiniz. BurjHills ekibindeki arkadaşlarımızla kendi dilinizde konuşabilirsiniz, Türkçe konuşabilirsiniz ve sizin yatırım yapmak istediğiniz zaman da sizin için en uygun olanı size tarif edeceklerdir. En uygun projeyi göstereceklerdir. Yoksa zaten gördüğünüz gibi Dubai'deki dairelerin neredeyse tamamında tasarım ürünleri kullanılıyor. Belli markalar tasarımları yapıyor. Örneğin şu an içinde bulunduğum daireyi Versace yapmış. Birçok projede farklı büyük tasarım markaları sponsorluk veriyorlar, destek veriyorlar. Zaten burada yaşamak istiyorsanız seçeceğiniz yer muhtemelen çok iyi, çok lüks bir yaşamı destekleyecektir. Ama paranızın en kısa sürede en iyi değere ulaşması için olması gereken şey aynı Türkiye'de olduğu gibi emlakçıyla görüşüp isteklerinizi anlatıp sonrasında sizin isteklerinize karşılık verebilecek olan projeyi bulmanız gerekiyor. BurjHills ekibi size böyle bir destek veriyor. Bunun yanında ihtiyacınız olan diğer işte örneğin havalimanı transferi ya da burada kalacağınız sürede konaklamanız, buradaki diğer işlemleriniz gibi birçok hizmet var. Tüm bunlarla birlikte şöyle bir durum var. Örneğin buradaki emlak danışmanı olarak bildiğiniz bir kişiyle anlaştığınızda sonrasında, yani siz o daireyi satın aldıktan sonrasında aslında sizinle ticaret bitmiş oluyor. Ama BurjHills gibi bir ekiple anlaşırsanız, örneğin buradan aldığınız daireyi daha sonrasında kiraya vermek istediğinizde tekrar satmak ya da başka bir projeden almak için bu daireyi satmak istediğinizde burada olmasanız bile BurjHills sizin için bunu yapıyor ve siz bunların tamamını mobil uygulamalardan ya da web sitelerinden anlık olarak takip edebiliyorsunuz. Kira taleplerini onaylayabiliyorsunuz ya da reddedebiliyorsunuz. Alınan ödemeleri de takip edebiliyorsunuz. Bunun için tek yapmanız gereken burjhills.com'a girmek ve numaranızı bırakmak. İyi günler.